Mazlumlara sırdaş olan, gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay'ı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde kabul etti. Görüşmede Konya Metrosu, Konya Banliyösü, Cephanelik, Bisiklet Master Planı, Millet Bahçesi, Teknoloji Endüstri Bölgesi, Alaaddin Cephe Sağlıklaştırması, gençlik projeleri, çocuklara yönelik yapılacak çalışmalar ve iki bin yirmi bir İslam Dayanışma Oyunları gibi önemli projeler değerlendirildi. Görüşmeyle ilgili bilgi veren Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın kabulüyle Konya projelerimizi istişare ettik, yakın ve uzun dönem planlarımızı kendilerine arz ettik. Cumhurbaşkanımız Konyalılara selamlarını iletti ve uygun olan en kısa zamanda Konya'yı ziyaret edeceklerini ifade etti. Konya'mızla her zaman yakından ilgilenen zatı devletlerine şükranlarımı arz ediyorum, dedi.